Bu eğitim videosunda öznitelik tablosu kullanımını öğreneceksiniz. Katman kutusu seçeneklerinden öznitelik tablosunu açtığımızda karşımıza 3 adet sayfa gelmektedir. Harita sayfasında harita görüntülenir. Tablo sayfasına tıkladığımızda öznitelik tablosu görüntülenir. İndeks bilgisi ve geometri tipi otomatik olarak öznitelik tablosunda gösterilir. Tabloda her verinin başında bulunan butona tıklandığında haritada göster, geometriyi seç, geometriyi düzenle, geometriyi indir, geometriyi sil, sık kullanılanlara kaydet ve git seçenekleriyle geometri üzerinde işlemler yapılabilir. Geometriyi göster seçeneği, geometriyi harita üzerinde gösterir. Geometriyi seç seçeneğiyle geometri seçili hale gelir. Geometriyi düzenle butonuyla geometri harita üzerinde düzenlenebilir hale gelir. Geometriyi indir butonuyla geometri GeoJSON dosyası olarak indirilir. Geometriyi sil seçeneği geometrinin katman içerisinden silinmesini sağlar. Sık kullanılanlara kaydet butonu geometriyi sık kullanılanlara kaydeder ve geometriye hızlı ulaşım imkanı sağlar. Git butonuna tıkladığımızda ise bulunduğumuz konumdan seçilen geometriye navigasyon ve aplikasyon seçenekleriyle gitmemizi sağlar.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.